Ay hali ve lohusa olan kadınlara haram olan şeyler. Ay hali ve lohusa olan kadınlar aşağıdaki şeyleri yapamazlar. 1. Namaz kılmak. Kadın bu durumlarda kılamadığı namazları kaza etmez. Namaz her gün tekrarlandığı için dinimiz kadınlara kolaylık göstermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ay hali hakkında soru soran bir kadına, ay hali olduğun zaman namazı bırak. Ay hali sona erince gusül yap ve namazını kıl buyurmuştur. 2. Oruç tutmak. Kadınlar bu hallerde tutamadıkları oruçları daha sonra kaza ederler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında biz ay halinden temizlenince orucu kaza eder, namazı kaza etmezdik. Ebu Davud, Tahare 105. 3. Kur'an okumak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ay hali olan kadın ve cünüp olan kimse Kur'an'dan hiçbir şey okuyamaz. Tirmizi, Tahare 98. Ancak ay hali olan bir kadın öğretici, Kur'an okumak niyeti ile değil de öğretmek maksadıyla harf harf, kelime kelime Kur'an öğretebilir. Bu durumda olan kadın dua ayetlerini dua niyetiyle okuyabilir. Şükretmek maksadıyla elhamdülillah diyebilir. Besmele çekebilir. Allah'ı zikr ve tesbih edebilir. 4. Kur'an'a el sürmek. Ay hali ve lohusa olan bir kadın Kur'an'a el süremez. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de ona, Kur'an'a ancak temizlenenler dokunabilir buyurulmuştur. Peygamberimiz de Kur'an'ı ancak temiz olan kimse tutabilir uyarısında bulunmuştur. Müslüman olmayan bir kimseye isteği halinde hidayete ermesi ümidi ile Kur'an-ı Kerim ve dini bilgiler öğretilebilir. Ancak gusül yapmadıkça Kur'an'a el sürdürülmez. Ay hali ve lohusa olan kadın tefsirden başka dini kitapları tutabilir. Giydiği elbisenin yeni ile Kur'an'ı tutmak mekruhtur. İçinde Kur'an-ı Kerim bulunan bir kutuyu taşımak caizdir. Yüzüğün taşında Kur'an'dan bir parça veya Allah'ın isimlerinden bir yazılı olsa bu yüzük parmakta iken helaya girmek mekruh olur.
Üzerinde Kur'an yazılı olan bir şey cebe konur veya bir şeye sarılı olursa mekruh olmaz. Bununla beraber bu gibi davranışlardan sakınmak daha uygundur. Ay hali, lohusa ve cünüp olan kimsenin Kur'an'a bakması caizdir. 23.09.2002 tarihli Din İşleri Yüksek Kurulu kararında, adet gören veya lohusa olan Kur'an öğretici ve öğrencilerinin Kur'an-ı Kerim'i okumaları ve Kur'an-ı Kerim'i tutmalarıyla ilgili olarak, adet gören veya lohusa olan kadınların Kur'an-ı Kerim'i okumalarına gelince, bu konuda İslam alimlerinin farklı görüşleri vardır. Hanefi ve Şafiilerin ise Tirmizi ile İbn Mace'nin İbni Ömer radıyallahu anh'ten rivayet ettikleri, ay hali olan kadın ve cünüp olan kimse Kur'an'dan hiçbir şey okuyamaz. Tirmizi, Tahare 98, İbn Mace, Tahare 105 anlamındaki hadis-i şerifini esas alarak hayız ve lohusa olan kadınların Kur'an-ı Kerim'i okumalarının caiz olmadığını söylemişlerdir. İmam Malik ve Ahmet İbni Hanbel'e göre hayızlı veya lohusu olan kadınlar el sürmeyerek ezbere veya yüzünden Kur'an-ı Kerim'i okuyabilirler. Fethül Babil İnaye 217. İmam Malik bu durumdaki Kur'an öğretici ve öğrencilerinin Kur'an-ı Kerim'i tutmalarını da öğretme ve öğrenme zaruretine binaen caiz görmüştür. Fethül Babil İnaye 217-218 görüşü yer almıştır. Kur'an öğrenimi ve öğretiminin aksamaması için ihtiyaç duyan Kur'an öğretici ve öğrencilerinin İmam Malik ve Ahmet İbni Hanbel'in görüşlerine göre amel etmeleri caizdir. 5. Camiye girmek. Cami, namaz kılınan kutsal bir mekandır. Ay hali veya lohusa olan kadın namaz kılamayacağı için ibadet maksadıyla camiye giremez. Ancak düşman, yırtıcı hayvan ve soğuktan korunmak veya zorunlu ihtiyaçları için camiye girebilir. 6. Kabe'yi tavaf etmek. Ay hali ve lohusa olan kadın Kabe'yi tavaf edemez.
7. Cinsel ilişkide bulunmak. Ay hali ve lohusa olan bir kadınla cinsel ilişkide bulunmak erkeğe haram olduğu gibi buna da imkan hazırlamak ve rıza göstermek kadına da haramdır. Bu durumda cinsel ilişkide bulunan kimse büyük günah işlemiş olur ve bundan tövbe etmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmuştur. Ay halinde olan kadınlardan uzak durun. Onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. Temizleninceye kadar onlara yaklaşmayın. Bakara Suresi 222. Ayet. Ay hali esnasında cinsel ilişkide bulunmanın birçok kadın hastalıklarına sebep olduğu bugün tıbben de sabit olmuştur. Kadının ay hali hakkında kocasına yanlış bilgi vermesi helal olmaz. Mesela ay hali olduğu halde ilişkide bulunmasını sağlamak için kocasından bunu saklamak veya ay hali olmadığı halde kocasının isteğini önlemek için yalandan ay hali olduğunu söylemek helal değildir. Ay hali ve lohusa olan kadınla yatılır. Göbeği ile diz kapağı arasında kalan kısmın dışında kendisine sarılmak ve öpmekte sakınca yoktur.